Cinler, dumansız ateşten yaratılmış, gözlerin göremediği ama daima var olan varlıklar. Bizimle aynı dünyada ama farklı bir boyutta yaşarlar. Her an yanı başımızdadırlar. Onların geçitleri vardır. İki dağ arasındaki en karanlık noktada gece vakti yürünmez. Çünkü orada toplanırlar. Mezarlıkların sessizliğinde gezinirler, terk edilmiş evlerde çoğalırlar. Tenha ormanlarda isim çağırmak, onlara davet göndermek demektir. Su kenarları onların mekanıdır. Gece yarısı orada yüksek sesle konuşan herkes dikkatlerini üzerine çeker. Ateş ise onların özüdür. Alevlere bakan göz, çoğu zaman kendisini izleyen başka gözlerle karşılaşır. Cinler şekil değiştirir. Bazen bir gölge gibi belirir, bazen bir hayvan ve bazen de bir insan. Karşınıza çıkan bir yabancının ellerinde ya da ayaklarında gariplik vardır. Gözleri fazla parlar, bakışları donuktur. Kimi zaman gölgesi olmaz. Aynada yansımaz. Ama siz yine de onun sıradan bir insan olduğunu sanırsınız. Daha ürkütücüsü, bizimle konuşabilirler. Kimi zaman fısıltı halinde, zihninizin derinliklerinde. Kendi düşünceniz sandığınız bir söz, aslında onların sesidir. Kimi zaman karşınıza geçip sıradan bir insan gibi konuşurlar. Seslerinde garip bir tını vardır. Gözleri huzursuz eder. Onlarla konuşanların aklını kaybettiği ya da onların etkisi altına girdiği bilinir. Ama bu gizemli varlıkların izleri sadece bugün değil, antik çağlarda da karşımıza çıkar. Sümerler, kapı eşiklerine ve evlerinin duvarlarına, onların uzak durması için koruyucu semboller çizerdi. Babilliler, görünmez varlıkların hastalık getirdiğini bilir ve dualarla uzaklaştırmaya çalışırdı. Mısır piramitlerinin derin tünellerinde, ölüleri koruyan korkunç ruhların gölgeleri dolaşırdı. Antik Yunan'da daimon adı verilen ara varlıklar, kimi zaman rehber, kimi zaman felaket getirirdi. Roma'da, huzursuz ölü ruhlar gece yarısı sokaklarda dolaşırdı. Orta Asya'da karanlık gecelerde alkarısının lohusalara çöktüğü, Karakoncolos'un kış gecelerinde boğucu gölgesiyle göründüğü bilinir. Farklı isimler, farklı kültürler. Ama aynı gerçek. Geçmişten bugüne, gözlerimizin göremediği varlıklar hep anlatıldı. Onlar insanın zihnine fısıldayan, karanlıkta suret değiştiren, alevlerin içinde gözlerini parlatan varlıklardır. Ve en büyük sır hala geçerlidir. Onlar bizi görür. Biz onları göremeyiz. Gecenin sessizliğinde duyduğunuz fısıltı, toprağın altından gelen uğultu, suyun yüzeyinde yankılanan kahkaha ya da yanınızdan geçip giden yabancı. Bunların hiçbiri tesadüf değildir. Karanlığın içinde yalnız değilsiniz. Görünmeyen gözler çoktan sizi izliyor.
Benzer gizemli hikayeler için takipte kal ve abone olmayı unutma.